İstanbul Menkul Kıymetler Borsası İ M K B'de Ege Gübre'de temettü açıkladı. Ege Gübre Sanayi A Ş kar payı kullanım tarihi on altı Mayıs iki bin yirmi dört, hesaplara geçecek tarih ise yirmi Mayıs iki bin yirmi dört. Kar payları yirmi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde hesaplarımıza geçiyor. Ne kadar ödeyecek Ege Gübre Sanayi A Ş? Bir lot için brüt bir lira yirmi kuruş, net bir lira sekiz kuruş, bir sıfır sekiz ödeme yapacak lot başına Ege Gübre Sanayi A Ş. Şu anda bu videoyu çektiğim esnada bir lot Ege Gübre Sanayi A Ş hisse senedi kırk dört lira on kuruştu. Buna göre temettüyü oranladığımızda temettü verimi ise yüzde iki nokta kırk dört. iki nokta kırk dört kötü bir rakam değil. Çok çok iyi olmasa da kötü bir rakam değil. Ege Gübre Sanayi A Ş hisse senetlerini yatırım amacıyla değerlendiren herkese temettü hayırlı uğurlu olsun.